Merhaba arkadaşlar. Kuman Kıpçaklar'da kalmıştık. Ruslar Kuman Kıpçaklara Polovets, Bizans ve Latinler Kumanos, Kumanon, e, Almanlar ve diğer batılı devletler Kartes, Müslümanlar Kıpçak diye adlandırmıştır. Yani Polovets, Kumanos, Kumanon, Kartes, Kıpçak hepsi aynı kapıya çıkıyor. Hepsi Kumanlar, Kıpçaklar. Kıpçaklar onuncu yüzyılda sevgili arkadaşlar İrtiş Nehri civarında bulunan ve aynı soydan gelen Kimeklerin bir koludur. Yani Kıpçaklar Kimeklerin bir koludur. İrtiş civarında bulunan o, Kimeklerin bir koludur. Kıpçaklara göre daha güneyde bulunan ve onların diğer kolunu teşkil eden Kumanların da kendileriyle kat-, kendilerine katılmasıyla birlikte daha da güçlenen Kıpçaklar Volga üzerinden Güney Rusya'ya kadar ilerlemişlerdir. Boluşan döneminde bin elli beş yılından itibaren Kıpçakların kiminle mücadelesi başlar? Ruslarla mücadelesi başlar. Şimdi bin altmış bir bin altmış sekiz arasında Rusları mağlup eden Kıpçaklar bin seksenlere doğru Balkaş Gölü ve Talas civarından ta Tuna boylarına kadar ne yapmıştır? Yayılmışlardır. bin doksan altı yılında bunlar e, Kiev'e gönderdikleri elçilik heyeti Ruslar tarafından öldürülünce Kiev'e gidip Kiev'i yağmalamışlardır. on üçüncü yüzyılda Rus knezliğine yenilen Kıpçaklar ufak başarılar elde etmişse de bin yüz seksen dörtte yeniden Birleşik Rus güçlerine yenilmiştir. Yani uzun süre yenmişiz ama on ikinci yüzyılda bir ufak tefek başarılar var ama e, Ruslara karşı yenilmişiz. Özellikle bin yüz seksen dörtte Birleşik Rus kuvvetlerine yenilmişler. Bu arada bin doksan birde de e, Peçeneklerle yapılan bir savaş var. Yani bir taraftan Ruslarla savaşıyoruz, bir taraftan da Peçeneklerle savaşıyor Kıpçaklar. Peçeneklerle yapılan savaşı da kim kazanmış? Kıpçaklar kazanmıştır. bin yüz seksen beş yılında Igor komutasındaki Birleşik Rus ordusu yenilgiye uğratılmış ve Igor Konçek ya da Konçak adlı e, Kıpçak hükümdarına esir düşmüştür sevgili arkadaşlar. bin iki yüz yirmi üç Kalka Savaşı, karıştırmayalım, Kanka değil, Kalka Savaşı'nda Ruslarla birlikte Moğollara yenilen Kıpçaklar iyice dağılmışlardır. on üçüncü yüzyılda Kıpçakların Deşti Kıpçak'taki nüfuzları azalmış. Bunlar Harizmşahlarla irtibata geçerek onların ordularında yer almışlardır. Tabii bir kısmı Harizmşahlarla irtibata geçmiş, onların ordusuna yer almış. Bir kısmı Moğol batısıyla kuzeye doğru giden Kıpçaklar ise Altın Orda Devleti'nde yer almışlar ve hatta Altın Orda Devleti'nin Türkleşmesinde rol oynamışlardır.
E, Kıpçaklar sadece işte batıya gidip Altınordu'da mı yer aldılar? Hayır. Mısır'a giden Kıpçaklar da var sevgili arkadaşlar. Ve Mısır'a giden Kıpçaklar da Eyyubi ve Memlük ordusunda gulam olarak yer almıştır. Ee, onların ordularının önemli bir kısmını da Kıpçaklar teşkil eder. Peki Kıpçaklar Anadolu'ya gelmiş mi? Evet, Kıpçaklar Anadolu'ya da gelmiş. Zonguldak'la Trabzon arasındaki bölgeye de Kıpçaklar yerleşmişlerdir sevgili arkadaşlar. Kıpçaklar yaşadığı coğrafyaya kendi adlarını vermişler. Yani Kıpçakların yaşadığı coğrafya Deşti Kıpçak olarak adlandırılır. Kıpçaklar, bunu burada net belirtmek durumundayız. Kıpçakların Oğuzlarla mücadeleleri var. Kıpçakların Oğuzlarla yaptıkları mücadeleler Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Gene az önce dedik ya bin yüz seksen beşte Konçak Igor komutasındaki Birleşik Rus ordularını yendi. İşte Rusların Igor destanı da gene kimden söz eder? Kıpçaklardan söz eder sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Codex Cumanicus. Kıpçaklar denince akla gelen şeylerden bir tanesi de Codex Cumanicus. Bu iki bin beş yüz sözcükten oluşan üç dilde üç sütun halinde hazırlanmış, İtalyan rahipler tarafından hazırlanmış bir sözlüktür. Bu sözlük Latin, Kuman, Fars dillerinde hazırlanmıştır. Ve bir diğer özelliği de Türk dilinin grameriyle ilgili bilgi veren ilk eserdir. Bu anlamda da önemlidir sevgili arkadaşlar.
Hocam bu Kıpçaklara da güzel diyorlar ama.
Ha, sen güzelden anlıyorsun Oğuzcum, ee, sevgili yönetmenim. Evet, tarihçiler, e, sevgili arkadaşlar, tarihçilerin ifadesine göre kumral, sarışına yakın, mavi gözlü olan Kıpçaklar en güzel Türk boyları arasında yer alır. Doğru diyorsun sevgili yönetmenim. Evet sevgili arkadaşlar, e, bu güzellikten sonra şimdi bir diğer Türk topluluğu Türgişler. Türgişler de yedinci yüzyılın ortalarından sekizinci yüzyılın ortalarına kadar Tanrı Dağları'nın batısında Seyhun Irmağı'na kadar olan coğrafyada, bölgede, geniş düzlüklerde yaşamışlardır. Yoğun olarak yaşadıkları bölge İli Irmağı, Isık Göl, Çu Nehri, işte Talas Nehri civarıdır. Bunlar Batı Köktürk Devleti'nin son kağanı Aşina Holo Çin'e yenilince ona tabi boylar da haliyle ne yaptı? Çin hakimiyeti altına girdi. Aşina Holo'nun Çin'e yenilmesinden sonra. İşte Türgişler de burada iki kola ayrıldı. Sarı Türgişler, Kara Türgişler. Sarı Türgişler altı yüz doksan ile yedi yüz on beş yılları arasında hüküm sürmüştür. Bu devleti Bagatarkan ünvanına sahip Uçele tarafından kurulmuştur Sarı Türgişler. Kısa sürede Türk boylarını bir araya getirerek Turfan'dan Seyhun Nehri'ne kadar geniş bir alana ne yapmıştır? Sahip olmuştur. Bagatarkan e, önemlidir. Hep hani deriz ya, kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarıdır Bagatarkan.
Kendi adına para bastıran, şimdi ilk parayı kullanan madeni parayı Göktürklerdir ama kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı Türgiş Hakanı Bagatarkan'dır. Bagatarkan ünvanıdır, Uçele adıdır sevgili arkadaşlar. Bagatarkan e, Köktürk hükümdarı Kapgan Kağan'ın ilerleyişini durdurmak istemiş. Ancak Köktürklere Bolçu Savaşı'nda ne yapmıştır? Yenilmiştir. Bu yenilgi e, Bagatarkan'ın hakimiyetini kaybetmesine, otoritesini kaybetmesine ve taht kavgalarının başlamasına zemin hazırlamıştır. Bu arada Köktürklerle yaptığı Bolçu Savaşı'ndan bahsettik. Tonyukuk Anıtı bu Bolçu Savaşı'nı sevgili arkadaşlar detaylı bir biçimde anlatır. Ayrıntılı bir biçimde anlatır. Bolçu Savaşı'nı Tonyukuk Anıtı. Ee, Sarı Türgişlerden Bars Bey Köktürklerin des- desteğini almış. Kağan ünvanıyla tahta çıkmıştır. Ancak birliği sağlayıp devleti ne yapamamıştır? Toparlayamamıştır. Türgişlerle ilgili, Sarı Türgişlerle ilgili şunu da söyleyebiliriz. Türgişler Türk şehirleşmesine önemli katkılar sunmuştur. Şehirli bir Türk topluluğudur diyebiliriz. Bir diğeri dedi ki Kara Türgişler. Kara Türgişler de yedi yüz on altı ile yedi yüz otuz dokuz yılları arasında hüküm sürmüştür. Bunun da kurucusu Sulu Kağan'dır. Ee, bu, onun döneminde Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz dönemine denk gelir. Yani Emevilerin halifesi Ömer bin Abdülaziz dönemi Sulu Kağan'la aynı dönemdedir. Ve bu dönemde Abdülaziz döneminde Maveraünnehir bölgesine akınlar başlamıştır. Sulu Kağan Emevilere ağır bir darbe indirmişler, indirmiş ve Emeviler on beş yıl e, savunmaya çekilmiştir. Yani Sulu Kağan Emevilere ciddi darbe indirmiş. O zaman Emeviler bir on beş yıl kadar savunmaya çekilmiştir sevgili arkadaşlar. Onun için e, Emeviler e, Sulu Kağan'a Ebu Müzahim adını vermişler. Ebu Müzahim yani sıkıntı veren, zahmet veren anlamına gelir. Onun için de Emeviler e, Sulu Kağan'a verdikleri ad nedir? Ebu Müzahim'dir. Zahmet, sıkıntı veren. Şimdi yedi, tabi adamlar on beş yıl ağır darbe indirince, on beş yıl şeye çekilince tabi ona da Ebu Müzahim diyecekler. yedi yüz otuz yedi yılında Cüzcan Meliki ikili oynamış. Bir taraftan Sulu Kağan'dan yana görünmüş, bir taraftan Emevilerle işbirliği yapmış. Ve bunun, bu ihanetin yüzünden San ya da Haristan Savaşı denilen savaşta Emevilere yenilmiş Sulu Kağan. Ama bu yenilgiye rağmen Sulu Kağan tekrar toparlanmış. Fakat devlet yedi yüz elli altıdan itibaren zayıflamış. Sarı ve kara kabileler birbirleriyle kendi aralarında iş mücadeleye girmişler. Kendi kağanlarını başa geçirip ne yapmışlar? Birbirleriyle savaşmışlar. yedi yüz altmış altıdan itibaren ise Karluklar güçlenince Türgişlerin bir kısmı Karluklara, bir kısmı da kime bağlanmıştır? Uygurlara bağlanmıştır sevgili arkadaşlar. Demek ki Türgişler de sarı ve kara Türgişler diye ikiye ayrılmış. Evet arkadaşlar, geldik Karluklara. Karluklar yedi yüz altmış altı dokuz yüz kırk üç tarihleri arasında hüküm sürmüştür.
Önceleri İrtiş Nehri'nin her iki kesiminde de bulunurken sonraları Balkaş Gölü'nün doğusunda bulunan e, bir göller üçgeni var. Zaysan, Alagöl, Urungu Göller üçgeninde ikamet etmekteydiler Karluklar.
Hocam bu Karlukların nereden geliyor adı?
Ha, Karluklar. E, sence nereden geliyor? Bir tahminin var mı?
Yani çok basit düşüneceğim, kardan geliyordur diye.
Aynen öyle sayın yönetmenim. Sen bu arada tarihçi olacağım bu gidişle. Karluk adı kar yığını anlamına gelir. Karluk demek kar yığını anlamına gelir. Bunlar Karluklar da Aşina sülalesine mensup Köktürklerin bir koludur. Hani Köktürklerin kurucusu Aşina sülalesiydi ya, hanedanıydı ya. Köktürklerin bir koludur. Kar yığını anlamına gelir, doğrudur. Şimdi Köktürklerin yıkılmasının ardından Türk boyları arasında mücadeleler yaşandı. Bu dönemde Uygurlar Çinlerle anlaşmış ve e, Karluklarla birleşerek Basmıl Kağan'ını öldürmüştür. Çinlilerle anlaşıyorlar. Karluklarla birleşip Basmıl Kağan'ını öldürüyorlar. Zaten Köktürklere de kim son vermişti? Karluk, ya, e, Basmıl ve e, Uygurlar. Bunlar Basmıl Hakan'ını, Kağan'ını öldürdüler. Bundan sonra ne oldu? Karluklar sol yabguluğa getirildiler. Basmıl Kağan'ın öldürülmesinin ardından Karluklar sol yabguluğa getirildi sevgili arkadaşlar. Altaylar'da oturan Karluklar Uygur hakimiyetini kabul etmedi. Öyle olunca Uygurlarla aralarında mücadele başladı. yedi yüz kırk altı, kırk yedi, elli bir yıllarında Karluklarla Uygurlar arasında yapılan mücadeleyi Karluklar kaybetti. yedi yüz elli bir yılından sonra Tanrı Dağları'nın kuzeyine Isıkgöl, Talas Nehri civarına yerleştiler ve bunların asıl merkezleri Batı Türkistan'dır sevgili arkadaşlar. Şimdi bunlar buraya yerleştikten sonra Tokmak, Evliya Ata gibi şehirleri ele geçirip yedi yüz altmış altı yılında Karluk Devleti'nin temellerini attılar. Peki bu Karluk Devleti'nin kurucusu kim? Karluk Devleti'nin temellerini Arslan İl Tirgük atmıştır. Yani kurucusu Arslan İl Türgük'tür ve Karahanlılara kadar Batı Türk boylarını Arslan İl Türgük ne yapmıştır? Bir bayrak altında toplamıştır. dokuzuncu yüzyılın başlarında Uygur ve Samanoğulları'nın saldırılarıyla Karluklar zayıflamış. dokuz yüz kırk üç yılında Kaşgar'dan hareket eden ve Çu Vadisi'ne kadar gelen Karahanlılar ne yapmıştır? Karluklara son vermiştir sevgili arkadaşlar. Karlukların kurduğu devlete. Şimdi Karluklar deyince akla bir Talas Savaşı gelir. Talas Savaşı sırasında Karluklar Abbasilerin yanında yer almışlardır. Hani Çinlilerle Abbasiler savaşında Karluklar Abbasilerin yanında yer almıştır. Ve bu savaş esnasında İslamiyet'i kabul etmişlerdir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu kimdir? Karluklardır. Dolayısıyla bunlar aynı zamanda Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti Karahanlıların da kuruluşunda önemli bir rol oynamışlardır.
Hocam ilk e, Türk Müslüman devleti İltir Volgar Devleti değil miydi?
Hani demiştik ki Oğuzcum, bunlar e, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti derse, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti derse Karahanlılar diyoruz. Ama İslam'ı Doğu Avrupa'ya taşıyan ilk kurulan derse o zaman İtil ya da Volga Bulgarlarını. Çünkü İtil Volga Bulgarları dokuz yüz yirmide Doğu Avrupa üzerinde kurulmuş, o coğrafyada kurulmuş Bulgar şehri e, merkezli bir kurulmuş bir devletti. E, ama Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti derse kimi alıyoruz? Karahanları alıyoruz. E, bu Karluklar dediğim gibi Türk e, şehirleşmesine önemli katkıları sunmuştur. Gene Moğol hakimiyetine giren ilk Müslüman Türk topluluğu da kimdir arkadaşlar? Karluklardır. Peki bunların günümüzde devamı nerede? Günümüzde arkadaşlar Toharistan bölgesi Karlukların devamı olan ve büyük bir Karluk topluluğu olan e, gruplar Afganistan'ın kuzeyinde yaşamaktadır. Yani Karlukların devamı bugün nerede yaşıyor? Afganistan'ın kuzeyinde yaşıyor sevgili arkadaşlar. Karluklardan başka bir de Kimekler var. Kimekler Batı Göktürk kollarından biridir. Bunlar da İrtiş Irmağı boylarını yurt tutmuşlar. Aralarında Kıpçakların da bulunduğu çeşitli boylardan oluşan bir federasyon şeklinde bir yönetimle yönetilmişlerdir. Kimekler önce Batı Köktürklere, ardından da aynı sahada, aynı coğrafyada hüküm süren kime tabi olmuşlar? Türgişlere bağlanmışlardır. Türgiş hakimiyeti zayıflayınca sekizinci yüzyılın ortalarında bağımsız bir devlete, yani Kimekler sekizinci yüzyılın ortalarında ne yapmışlar? Bağımsız bir devlete dönüşmüşlerdir. Başlangıçta bunların yöneticileri tutuk ünvanını kullanırken zamanla bu ünvan yabguya dönüşmüştür. Yani Kimeklerin önce tutuk ünvanı kullanıyor yöneticileri, ardından bu ünvan neye dönüşüyor? Yabguya dönüşüyor. Bunlar onuncu yüzyılda Moğol baskısıyla sevgili arkadaşlar önce Ural Dağları'nın güneyine göç etmişler. Burada bir müddet varlıklarını sürdürmüş ancak daha sonra da e, bu güzel Türk boyu vardı ya, Kıpçaklar onlara bağlanmışlardır. Bir diğer Türk topluluğu bugün hala özerk bir cumhuriyet olarak Rusya Federasyonu'na bağlı özerk bir cumhuriyet olarak varlığını sürdüren Başkırtlar. Başkırtlar Güney ve Orta Ural Dağları'nın iki yanında bulunan bozkır ve ormanlık alanda yaşamışlardır. Başkırtlar on ikinci yüzyıla kadar eski Türk dinini, yani eski Türk dini neydi? Gök Tanrı dinini muhafaza etmişler. on dördüncü yüzyılda da Altın Ordu hakimiyetine girmiş. Altın Ordu hakimiyetindeyken de ne yapmışlardır? İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Arkadaşlar on yedinci yüzyıldan itibaren Başkırtlar Rus nüfuzu altına girmişler ve dediğim gibi başta da söyledim, günümüzde Rusya Federasyonu'na bağlı özerk bir şekilde varlıklarını sürdürmekteler. Evet arkadaşlar, bugün hala bağımsız bir devlete sahip olan bir Türk topluluğu var, Kırgızlar. Kırgızların varlıkları sevgili arkadaşlar Asya Hun çağından beri bilinmektedir. O dönemden beri, o dönemde Hunlara bağlı Tingliklerle bir arada karışık bir biçimde yaşıyorlardı. Yenisey boylarında oturan Kırgızlar beş yüz altmış yılında Mukan Kağan döneminde Köktürklere ve yedi yüz elli sekiz yılında da Moyençur Kağan döneminde kime bağlanmıştır? Uygurlara bağlanmıştır. sekiz yüz kırk yılında Kırgızlar Uygur devletine son verip kendi devletlerini kurmuşlardır. Yani sekiz yüz kırkta da bir kendi devletleri var.
Fakat bir müddet sonra Kitanlar tarafından buradan çıkarılmışlar. Kitanlar Moğol kökenli bir topluluk. Buradan çıkarılmış, eski yurtlarına geri çekilmişler ve Orhun bölgesi Türk yurdu olmaktan çıkıp Moğolların eline geçmiştir. Yani biz artık Ötüken'de o bölgede bir daha devlet kuramamışız. Onun için bugün Orhun yazıtları, Göktürk kitabeleri ya da Orhun yazıtları dediğimiz yazıtlar Moğolistan sınırları içerisindedir. Kırgızların en önemli şeylerinden biri bu bölgenin kutsal Ötüken bölgesini, Türklerce kutsal sayılan Ötüken bölgesinin elimizden çıkmasına sebep olmuştur. Moğollara geçmiştir. Cengiz Han döneminde bunlar Moğollara boyun eğmiş. Ardından Timur döneminde Timur Devleti'ne, ondan sonra da Özbek Hanlığı içerisinde ne yapmışlardır? Yaşamışlardır. Kırgızlar bin sekiz yüz altmış üç yılında da Rus Çarlığı'na bağlanmış. bin sekiz yüz altmış üçte on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Rus Çarlığı'na bağlanmışlar. Ta ne zamana kadar Rus hakimiyetindeler? bin dokuz yüz doksan bire kadar. bin dokuz yüz doksan birde de bu Rusya'daki Glasnost, Perestroika politikalarından sonra Rusya, Sovyetler Birliği dağılmaya başlayınca bin dokuz yüz doksan birde Kırgızlar da bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Kırgızlar sevgili arkadaşlar, Karahanlıların tesiriyle İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Yani Karahanlılar döneminde onların etkisi, onların tesiriyle Kırgızlar ne yapmıştır? İslamiyet'i kabul etmiştir. Evet, bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde İslam öncesi Türk devlet ve topluluklarında kültür ve uygarlık kısmında devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.